Türkiye'nin en çok kazanan sanatçıları arasında yer alan Bülent Ersoy sahibi olduğu serveti ve yapmış olduğu lüks harcamaları ile de sık sık magazin basınına konu olmaya devam ediyor. Evli olmayan ve çocuğu olmayan Bülent Ersoy'un mal varlığının akıbeti merak konusu olurken, Diva yapmış olduğu açıklama ile vefat ettikten sonra tüm mal varlığını ve mirasını devlete bağışlayacağını duyurdu. Bülent Ersoy'un serveti ağızları açık bıraktı. Bülent Ersoy mal varlığı ne kadar, mirası kime kalacak? Sık sık satın aldığı milyonluk kürkleri ve pırlanta takıları ile gündeme gelen Bülent Ersoy katıldığı özel bir televizyonun canlı yayınında mirası hakkında merak edilen soruları yanıtladı. Sık sık satın aldığı kıyafetlere vermiş olduğu yüksek paralar nedeniyle eleştirilen Bülent Ersoy kıyafetlerine verdiği paraya değil kendisine yakışıp yakışmadığına baktığını belirterek fiyat konuşmamın kendisine yakışmayacağını söyledi. Bülent Ersoy zamanı gelince basın mensuplarına duyurarak paylaşacağı özel bir gece düzenleyeceğini belirterek, bu gecede çok değerli bir kürkünü satışa çıkaracağını ve bu satıştan gelen parayı eğitim için bağışlayacağını dile getirerek, tüm mal varlığımı devlete bağışlayacağım diyerek merak edilen mirasının akıbetini de duyurmuş oldu. Özellikle de yüksek fiyatı olan inşaat vinçleri ve dozerlere yapmış olduğu yatırımlar ile sık sık konuşulan Bülent Ersoy son olarak Bodrum'dan tam 40 milyon lira ödeyerek satın aldığı iki villa ile konuşulmuştu. Ünlü sanatçı pandemi döneminde oturmak için aldığı villaların dekorasyonu içinde kesenin ağzını açmış ve büyük harcamalar yapmıştı. Bülent Ersoy'un mal varlığı arasında vinç ve dozerlerin yanı sıra lüks tatil beldelerinde yer alan yüksek fiyatlı 4 süper lüks villa, İstanbul'un lüks konut projeleri içerisinde yer alan 28 daire, Fethiye ilçesinde yer alan benzin istasyonu, yüksek fiyatlı arsa yatırımları, lüks kürkler ve pırlanta takı setleri, 30 metrelik süper lüks yat.